Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoda Tempra Tipo dijital göstergeyi akü ile nasıl çalıştırırız ondan bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, başka bir gösterge denemek isterseniz aracınızın göstergeyi sökmeden. Şimdi arkadaşlar, bu 16 renk olan gösterge. Kırmızı. Kumandaları biraz geç basıyor bunları. Yeşil, mavi, bu beyaz. Flash modülü var. Hepsini yapıyor. Bir gösterge buldunuz. Denemek istiyorsunuz. Hiç göstergenizi sökmeye gerek yok. Aynı daha önceki videoda anlattığım gibi. 413 arkadaşlar. Unutmayın. Bu sis düğmelerinin bağlandığı soket. İkinci soket dördüncü pin eksi. Üçüncü soket birinci pin artı. Dördüncü soket üçüncü pin eksi. Gördüğünüz gibi ikisi eksi de iki başta. Ortadaki artı. Şu eksi. Bu artı. Bu şekilde aküye bağlayıp kontrolünüzü yapabilirsiniz. 413 1 olan artı, diğer ikisi eksi.